Kızımın adı o isme nasip oldu.
Kızın adı ne abi? Hepimiz çok merak ediyoruz.
Kübra.
Ne güzel.
Kübra hani böyle lise zamanında kendimi tanımladığım dönemde bir kadın vardı. Bir şekilde de uzak kaldık. Bayağı bir takıntı oldu bana. Üniversiteye gittik geldik falan filan. Masumane bir şeymiş ve Allah bana farklı bir yerden şeyini çıkardı. Ben 36 yıllığım bu arada. 2 tane çocuğum var. Küçük kızımın adını onu koymak nasip oldu ve ben değil. Annesi istedi. Ya bu olaydan haberi yok. Ve bu olsun dedi. Ben de böyle böyle bir şey var demiştim. Hani yarın bir gün kuzenlerim şunlar bunlar anlatır sana, problem yok dedi.
Gönül rahatlığıyla ya olsun yani ben bu ismi istiyorum. Bir isim benzerliği de olsa geçmişte olsun kızımızın adı Kübra olsun demek çok güzel gönüllülük yani.
Şeydi hani bunu anlatabildiğim noktada da herhalde çok zaman geçmiş ki rahatlıkla anlatabildim. Normalde böyle bir şey anlatılmaz. Hani hiçbir yer kalmamış bende ki. Hani evet, sade bir isme dönüşmüş.
Sadece bir isme dönüşmüş.